Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yirmi üç Temmuz iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yapılan bir takım değişikliklerden bahsedeceğim. Arkadaşlar yirmi üç Temmuz'da yapılan bu değişikliklerde farklı kanunlarda farklı ekleme ve düzeltilmeler yapılmış olduğundan dolayı değişiklikleri ayrı ayrı videolar şeklinde hazırlayıp sizlere sunacağız. Şimdiden teşekkür ederek videomuza geçmek istiyorum. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi tarihli ve otuz bir bin yüz doksan dört sayılı resmi gazetede Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu ile bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapıldığı bildirilmiştir arkadaşlar. Değişikliklerimizi anlattığımız bu bölümümüzde dokuz yüz yirmi altı sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu hakkında yapılan değişiklikleri sizlere aktaracağım arkadaşlar. İlk önce bu kanun hakkında otuz altıncı maddenin birinci fıkrasının C bendinde yapılan değişiklikle başlamak istiyorum. Milli Savunma Üniversitesi Harp Enstitüleri Eğitimi, Milli Savunma ve Güvenlik Enstitüsü, e, Enstitüsü ile Milli Savunma Bakanlığı veya İçişleri Bakanlığı nam ve hesabına tıpta uzmanlık eğitimi, sıhhi sebeplerle devamsızlık, yönetmelikte gösterilen özel nitelik isteyen kurslar ve üç ay dahil daha az süreli kurslar için B bendi hükümleri uygulanmaz arkadaşlar. otuz altıncı maddenin birinci fıkrasının D bendinin birinci paragrafı şu şekilde değişmiştir. Milli Savunma Üniversitesi, Kara, Deniz ve Hava Harp Enstitülerinde karargah subaylığı eğitimini tamamlayanlara bir yıl, bunlardan komuta ve kurmay eğitimini tamamlayanlara ayrıca bir yıl, bunlardan Milli Savunma Üniversitesi Müşterek Harp Enstitüsü'nde verilen müşterek komuta ve kurmay eğitimini tamamlayanlara ilave bir yıl. altmış sekizinci maddenin birinci fıkrasının B bendi şu şekilde değişmiştir arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı tarafından tespit edilecek fakülte, yüksekokul veya meslek yüksekokullarını kendi nam ve hesabına bitirmek, dört yıl veya daha fazla süreli yüksek öğrenimini bitirenler için müracaat yapılan yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle yirmi yedi yaşını, daha az süreli yüksek öğrenimini bitirenler için yirmi beş yaşını bitirmemiş olmak, uzman erbaşlar için dördüncü hizmet yılını tamamlamış, sekizinci hizmet yılını bitirmemiş olmak, yedek astsubaylar için eğitim durumuna göre bu bentte belirtilen yaş koşulunu taşımak, yönetmelikte öngörülen sınavlar ile uygulanacak temel askerlik eğitiminde başarılı olmak gereklidir. altmış sekizinci maddesinin üçüncü fıkrası değişmiştir arkadaşlar. Astsubay meslek yüksekokullarına veya kendi nam ve hesabına fakülte, yüksekokul veya meslek yüksekokullarını bitirenler ile yedek astsubaylık hizmetlerini yapmaktayken istekte bulunanlardan muvazzaf astsubay nasbedilmek üzere temel askerlik eğitimini alınacaklarda aranacak şartlar, bunların tabi tutulacakları seçme sınavlarına ilişkin usul ve esaslar ile temel askerlik eğitimi ile ilgili esaslar yönetmelikte gösterilir.
dokuz yüz yirmi altı sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunumuzun yüz dokuzuncu maddesinin dördüncü fıkrası şu şekilde değişmiştir arkadaşlar. Bu personel astsubay iken bulundukları, e, rütbe karşılığı derece ve kademelerine bir kademe ilave edilerek subay nasbedilir. Nasbedildikleri teğmen rütbesinin aylığından fazla derece ve kademe aylığı alanlar, daha önce emsal oldukları astsubayların derece, kademe ve yükselecekleri yeni derece ve kademe aylıklarına göre aylık almaya devam ederler. Ancak yükselecekleri subaylık, rütbe ve rütbe kıdemliliğindeki aylık derece ve kademeleri emsali astsubayların aylık derece ve kademelerine eşit hale gelince emsali subaylar hakkındaki aylık derece ve kademelerine tabi tutulurlar. Astsubaylıktan subay olan personele rütbe, rütbe normal bekleme süreleri ve diğer hususlar için muvazzaf subaylar hakkındaki hükümler uygulanır arkadaşlar. Ancak bu personel hakkında aşağıda belirtilen yaş hadleri uygulanmaktadır. Teğmen ve üst teğmen için kırk dokuz, yüzbaşı için elli beş, binbaşı için elli altı, yarbay için elli yedi ve albay için altmış yaş hadleri uygulanmaktadır arkadaşlar. Bu kanuna ek on yedinci maddesinin Ç fıkrası eklenmiştir arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi kadrolarında bulunan tabip ve diş tabipleri ile sınırlı olmak üzere bu personel için rütbe ve dereceleri itibariyle belirlenmiş olan sağlık hizmetleri tazminatı oranları iki yüz puan arttırılmak suretiyle uygulanır. Bunlardan üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin yirmi sekizinci maddesinin A fıkrası uyarınca belirlenen birinci derece kritik iller kapsamındaki yerler ile görev yerinin özellikleri ve hizmet şartları dikkate alınarak Milli Savunma Bakanlığı veya İçişleri Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirlenen diğer yerlerde ve yüzer birliklerde fiilen görev yapan tabip ve diş tabiplerine orgeneral aylığının brüt tutarından, e, brüt tutarının yüzde iki yüzünü geçmemek üzere aynı usul ve esaslar çerçevesinde ayrıca ilave sağlık hizmetleri tazminatı ödenir. üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin yirmi sekizinci maddesinin A fıkrası uyarınca belirlenen birinci derece kritik illerde terörle mücadele harekatına iştirak eden birliklerde fiilen görev yapan sağlık astsubaylarına orgeneral aylığının brüt tutarının yüzde ellisi sağlık hizmetleri tazminatı olarak ödenir. Bu kanuna ek otuz yedinci madde eklenmiştir arkadaşlar. Emsalleri arasında temayüz etmiş, hizmetine ihtiyaç duyulduğu tespit edilen ve sicil notu ortalaması, sicil tam notunun yüzde doksanının yüzde doksan da dahil olmak üzere üzerinde olan istekli astsubay kıdemli başçavuşların yaş haddi, ilgili komutanlığın, ilgili kuvvet komutanlığının teklifi üzerine veya resen Milli Savunma Bakanı tarafından ilk olarak iki yıl ve mütakip yıllarda da aynı esaslarla altmış yaşına kadar uzatılabilir.
Bu kanuna geçici kırk altıncı madde eklenmiştir arkadaşlar. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten önce komutanlık ve karargah subaylığı öğrenimini bitiren ve bir yıl kıdem alan subaylara karargah subaylığı eğitimi nedeniyle kapatılan Silahlı Kuvvetler Yüksek Sevk ve İdare Akademisi'nden mezun olan ve bir yıl kıdem alan subaylara ise müşterek komuta ve kurmay eğitimi nedeniyle ayrıca kıdem verilmez. Kapatılan Kuvvet Harp Akademileri öğrenimini tamamlayıp kurmaylığı onaylanan subaylardan Milli Savunma Üniversitesi Müşterek Harp Enstitüsü'nde verilen müşterek komuta ve kurmay eğitimini tamamlayanlara yalnızca ilave bir yıl kıdem verilir. Bu kanuna geçici kırk yedinci madde eklenmiştir arkadaşlar. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte üç bin yedi yüz on üç sayılı kanun kapsamında icra edilen görevlerde yaralanarak Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından vazife malulü kabul edilen ve ilgili mevzuata göre göreve devam etmesi uygun görülen astsubaylardan müracaat edilen yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle kırk yaşını bitirmemiş olanlara, hizmet yılı hariç yüz dokuzuncu maddedeki diğer şartları taşımaları kaydıyla yapılacak ilk astsubaylıktan subaylığa geçiş sınavına, yedinci hizmet yılını tamamlamış ve on dördüncü hizmet yılını bitirmemiş olan bu kanun kapsamında istihdam edilen astsubaylardan müracaat edilen yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle kırk yaşını bitirmemiş olanlara yüz dokuzuncu maddedeki diğer şartları taşımaları kaydıyla yapılacak ilk iki astsubaylıktan subaylığa geçiş sınavına, sekizinci hizmet yılını tamamlamış ve onuncu hizmet yılını bitirmemiş olan uzman erbaşlara üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanunun on beşinci maddesinin birinci fıkrasının A bendindeki diğer şartları taşımaları kaydıyla yapılacak ilk iki astsubaylığa geçiş sınavına, on ikinci hizmet yılını tamamlamış olan sözleşmeli subay ve astsubaylara on üç Haziran iki bin bir tarihli ve dört bin altı yüz yetmiş sekiz sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde istihdam edilecek sözleşmeli subay ve astsubaylar hakkındaki kanunun yedinci ve on birinci maddelerindeki diğer şartları taşımaları kaydıyla yapılacak ilk iki muvazzaf subay ve astsubaylığa geçiş sınavına müracaat hakkı verilir. Birinci fıkranın A ve B bentleri kapsamında ve bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten önce astsubaylıktan subay olanlara yüz dokuzuncu maddedeki yaş hadleri uygulanır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere yirmi üç Temmuz iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yapılan bir takım değişikliklerden bahsettim. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yazılı veya sözlü sınavlara girecek adaylarımız için de kaynak kitaplarımız askeri sınav kitapları nokta com adresimizde bulunmaktadır. Kitaplarla ilgili veya aklınızda kalan sorularla ilgili de ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan veya telefon numaranızdan bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.